Namık Bey, beyefendi...
Gelsin. Masaya bırak.
Ya Aslı abla nerede? Sıkıldım ben bu oyundan.
Kapa çeneni büyür. Tamam.
Rektum, beni bırak diyorum. Yoksa sana mega ateşli güçlerimi kullanacağım. Namık amca.
Nerede o?
Arkadaşın işi çıktı beyim. Çantayı alayım.
Ne oluyor burada? Nerede o?
Milyon dolarlar havada uçacak. Bize üç kuruş para öyle.
Gel.
Çıktı.
Özgür. Özgür. Özgür.
Baba!
Özgür.
Özgür. Özgür.
Ah, Özgür. Allah aşkına.
Oh, iyi misin? İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Bütün ekipler. Bütün ekipler.
Sana gelecekler dedim değil mi? Oh.
Siz arka tarafa alın.
Gelecekler dedim değil mi? Ha? Aslan parçası. Oh.
Köşe başlarını tutun. Siz de arka tarafa geçin. Sağ ol. Geçmiş olsun.
Alo.
Anne.
Annem. Annem. Özgür.
Aslı ablayla oyun oynuyorduk biz. Lavman ve Rektum vardı. Onlar bizi kaçırdı.
Oğlum. Anneciğim.
Ver bakayım. Suna, geçmiş olsun. Oğlun iyi. Ben Namık. Namık Emirhan.
Namık Bey. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok <laughs> sağ olun Namık Bey. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Anne diyor biz oyun oynadık Aslı abla iyiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.